Evet, Çatalzeytin'e yeni yapılan hastane civarındayız şu anda. Burası biraz şehrin dışında kalacak gibi duruyor. İşte mesire alanına giderken şu tepede bir hastane. Hastane güzel ama buraya insanlar şehre yaklaşık bir 20 dakika, 15 dakika yürümeleri gerekir. Özel araçlarla gelebilir. Minibüs olayı maalesef şikayet ettiğimiz tek konu belki de. Türkeli'ne kadar gidecek bir minibüs. Düzenli minibüs yok. Sinop arabalarıyla belki ulaşılıyor. Onlar bindirecekler muhtemelen. Cumartesi günü öyle yapacağız büyük ihtimalle. Türkeli'nde görmüş olacağız. Evet, Yunus ışıkları yandı. Yunus ışıkları yandı. Ta ilçe merkezine, Çatalzeytin ilçe merkezine kadar şu anda ışıl ışıl Yunus ışıkları var. Kastamonu yolundan beri devam ediyor bu ışıklar. Şurada yeni hastane. Eskiden burada hastane varmış aslında. Yıkmışlar, daha büyüğünü yapmışlar. Lojmanlar duruyor orada. İşte bu hastane civarındaki evlerde hastanenin gelmesiyle biraz daha prim yapacak gibi duruyor. Şu anda ilçeye hafif uzak. Yinolu Kalesi'ne göre yine iyi. Fakat akşam ezanı oluyor şimdi. Akşam ezanı. Çatalzeytin'de, Kastamonu'da akşam oldu. Kasım'ın 10'u, 10 Kasım gününde saat 5'i 35 geçe 17.35'te erken saatte akşam oldu. Biraz daha doğudayız. Sakarya belki 20 dakika daha ne yapacak? Fark edecek. Denizi de gösterelim şöyle. Tek gemiler var. Balıkçı gemileri. Gayet güzel. Her şey gayet güzel.